Arkadaşlar merhaba. beş Temmuz Cuma iki bin yirmi dört bim aktüel ürünleriyle karşınızdayız. Gerçekten çok güzel ürünler var. Hem hediyelik hem kişisel bakım ürünleri, hem çeyiz, hem mutfak gereçleri, elektronik eşyalar, her şey var arkadaşlar. Gelin şimdi hızlıca o ürünlere bir göz atalım. Ekranda da gördüğünüz gibi Offroad A T V elli dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Elektrikli bisiklet D C yirmi yirmi dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz lira. R K S'nin M X yirmi beş Pro'su katlanabilir bisiklet on altı bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Dijitsu kırk üç inç Full H D T V altı bin dört yüz doksan dokuz lira. Yine Dijitsu otuz iki inç H D Android T V dört bin beş yüz doksan dokuz lira. Kurutma makinesi iki bin iki yüz doksan dokuz lira. Power X şarjlı süpürge dört bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Epilasyon aleti iki yüz doksan dokuz lira. Mini saç kurutma makinesi dört yüz yetmiş dokuz lira. Fakirin dörtlü çeyiz seti geliyor üç bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Saç sakal kesme makinesi dört yüz doksan dokuz lira. Erkek vücut bakım seti beş yüz seksen dokuz lira. Fakir'den iki bilede on beşi bir arada çantalı erkek bakım seti dokuz yüz doksan dokuz lira. Elektronik mıknatıslı yazı tahtası yüz seksen dokuz lira. Wireless Bluetooth mouse yüz dokuz lira. Ultra hızlı akıllı duvar şarjı yüz yetmiş dokuz lira. Taşınabilir soğutucu dört yüz doksan dokuz lira. Yaz geldi malum. Gerçekten güzel ürünler. Masaüstü fan üç yüz yirmi dokuz lira. Yine masaüstü fan yüz doksan dokuz lira. Düdüklü tencere üç bin yedi yüz doksan dokuz lira, altı litrelik. Tefal wok tava beş yüz kırk dokuz lira yirmi sekiz santim. Tefal tava üç yüz kırk dokuz lira yirmi dört santim. Rakle ikili meşrubat bardağı kırk dokuz lira. Renk çeşitleri var. Yine ikili marine boyalı ayaklı kahve yanı bardağı yüz dokuz lira. Üçlü marine boyalı meşrubat bardağı yüz on dokuz lira. Renk çeşitleri var. Üçlü marine boyalı su bardağı yüz dokuz lira.
yedi parça çerezlik seti iki yüz dokuz lira. El imalatı şık sürahi iki yüz yetmiş dokuz lira. Oval tabak elli dokuz lira ikili arkadaşlar bu da. Meze tabak kırk dokuz buçuk lira ikili bu da. İkonik kase otuz iki lira elli kuruş. Paşabahçe'den bambu kesme tahtası yüz dokuz lira. Bambu tuzluk biberlik seksen dokuz lira. Vega saklama kabı on dokuz lira elli kuruş. Adet fiyatı ve renkleri de var zaten. Yine aynı saklama kabı altmış beş lira. Yine saklama kabı doksan dokuz lira elli kuruş. Bunların boyutları ve desenleri farklı oluyor arkadaşlar. Beşli fonksiyonel salata seti yüz kırk dokuz lira. Dikdörtgen saklama kabı otuz dokuz lira. Üçlü rattan sepet yirmi beş lira. İki çeşit rengi var. Kilitli saklama kabı kırk dokuz lira. Telefon tutucu yedi lira elli kuruş. Çizgili plaj çantası doksan dokuz lira. Aplikeli deniz şortu erkek çocuk doksan dokuz lira. İki rengi var. Diz altı deniz şortu erkek yüz elli dokuz lira. Fitilli plaj havlusu seksen dokuz lira. P V C plaj çantası doksan dokuz lira. Peştemal altmış beş lira. Çizgili peştemal seksen beş lira. Gördüğünüz gibi renkleri de var. Plaj hasırı yüz dokuz lira. Bunun da iki çeşit rengi var. Dijital baskılı plaj havlusu yüz on dokuz lira. Jakallı peştemal yüz on dokuz lira. Yüksek tabanlı terlik yüz on beş lira. Yüksek tabanlı terlik bu da yüz on beş lira. Zaten iki çeşit rengi var arkadaşlar. Wondero otomatik temizlik seti dokuz yüz doksan dokuz lira. Esnek saplı mop yüz seksen dokuz lira. Luna banyo seti üç yüz doksan dokuz lira. Beşli iki katlı şampuanlık seksen dokuz lira. Yapışkanlı banyo aksesuarları doksan dokuz lira. Saplı saklama kabı elli dokuz lira. Ortadan açılır kapaklı çöp kovası altmış dokuz lira. Su kovası elli dokuz lira. İki çeşidi var. Yuvarlak banyo taburesi elli dokuz lira. Organizer çeşitleri otuz beş lira.
Kalorifer peteği fırçası yirmi yedi lira elli kuruş. Tuvalet fırçası karma koli yirmi yedi lira elli kuruş. Şortlu takım kadın yüz seksen beş lira. Kapri takım kadın iki yüz otuz beş lira. Dokuma viskon pantolon kadın yüz kırk dokuz lira. Şort erkek yüz yirmi dokuz lira. Bunların bedenleri var arkadaşlar. Kapri erkek yüz yirmi dokuz lira. Aile tipi çadır altı kişilik dört bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Veradanlı çadır altı kişilik üç bin yedi yüz doksan dokuz lira. Seyahat tipi kamp sandalyesi dört yüz doksan dokuz lira. Portatif kamp sandalyesi altı yüz kırk dokuz lira. Plastik kollu plaj sandalyesi üç yüz yetmiş dokuz lira. üç kişilik gölgelikli luka salıncak yedi bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Nostaljik radyo altı yüz doksan dokuz lira. Hareket sensörlü lamba doksan dokuz lira. Ares rattan koltuk dört yüz doksan dokuz lira. Regnum örgü koltuk üç yüz doksan dokuz lira. Bambu koltuk üç yüz kırk dokuz lira. Queen rattan koltuk yüz doksan dokuz lira ve servis seti iki yüz doksan dokuz lira beşli arkadaşlar. Beşi bir arada iki yüz doksan dokuz lira. Sizler için BİM Aktüel'in en güzel ürünlerini derledim ve sizler için paylaştım arkadaşlar. Bu tarz videolardan haberdar olmak için ve indirimleri takip etmek için kanalıma abone olmayı unutmayın ve yorumlarda da fikirlerinizi bekliyorum. Sizce hangisinin fiyatı daha uygun geliyor ve diğer yerlere göre uygun diyorum ve hoşça kalın arkadaşlar.